Mi? Bu arada seninle birlikte okuyacağız DM'leri. Sen neler söylemek istersin?
Şu an bu içerikte olduğum için kendimi o kadar aşırı mutlu hissediyorum.
Aslında Ceren Yaldız bu videoyla öğreneceksiniz. Tam olarak 48 yaşında. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Diğer mesajımız gündemle alakalı bir şey arkadaşlar. Korona ol sana sarılmayan adam değil. Güzel bir iltifattı. Yani senin için ölümü bile göze alırım demek istemiş şair burada bize bu mesajında, bu DM'inde.
Hani Ceren'le Cellat yan yana oturuyordu. Şimdi siz diyeceksiniz ki yan yana oturamazdı falan. Öyle değil işte. Böyle ben bakıştan da değil. Hani böyle hissettim yani. Benim altıncı hislerim çok kuvvetlidir. Ben orada bir zaten anladım. Hissettim. Böyle yan yana oturuyorlardı. Bakışlarını falan yakaladım birkaç kere.
Bu bir yasak aşk öyküsü, çok da acıklı. Birazdan evleniyor yarim, ondan bu acı. Bir de başımda dönüyorken bizim bu şarkı. Mutluluk hediyem şarkım da senin olsun. Ey Tanrım, dayanabilir miyim buna ben? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Taşıyamayabilirim, düşerim birden. Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen.